Merhaba arkadaşlar, Kürşat Avcı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sınırsız Gmail açmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google Chrome'a geldiğiniz zaman Gmail aç dediğiniz zaman arkadaşlar buradan sizden telefon numarası istiyor. İsterseniz şöyle göstereyim. Geldik arkadaşlar. Gmail kısmına geldik. Oturum hesap oluşturun diyoruz arkadaşlar. İşte buradan diyorum işte sallama isim yazıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sonra şifremizi giriyoruz. Bir daha şifre giriyoruz ve karşımıza bu çıkıyor arkadaşlar. Telefon numarası. Arkadaşlar şimdi telefon numarası açmak istemeyenler olacaktır. Yani vermek istemeyenler olacak. Onun için de şöyle bir çözüm var. Arkadaşlar Google Chrome'dan giremiyorsunuz ya. Böyle bir hata veriyor. Çıkıyoruz arkadaşlar Google Chrome'dan. Ve buradan Microsoft Edge var. Şuradan göstereyim isterseniz. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada oturum açın kısmına geliyoruz. Hesap oluşturuna tıklıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buraya giriyoruz. İşte nedir falan filan ismini giriyorsun. Yani sallama isim giriyorum ben. İşte buradan tıklıyorsun. Şifreni oluşturuyorsun. OK diyorsun arkadaşlar ve gördüğünüz gibi sizden telefon numarası istemiyor. Arkadaşlar işte buraya gün diyorsunuz. Yani siz sallama isimle de açabilirsiniz ya da kendi adınızla da açabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben örnek olarak yani gösteriyorum size. Buradan işte Mayıs'ı seçiyorsunuz. Kaçta doğdunuz? İşte 2000 mesela diyorsunuz. Buradan işte cinsiyetiniz kadın mı erkek mi? Mesela bunları seçiyorsunuz arkadaşlar. Hani hangi şeyseniz. Sonra ileri diyorsunuz. Ondan sonra buradan aşağı iniyorsunuz. Kabul ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Gmail hesabınız açık. Yani Google Chrome'dan bunu yapamıyorsunuz. Çünkü aradan belli bir zaman geçmek zorunda. Şöyle 2 hafta, 3 hafta gibi belli bir süre geçmek zorunda. Onu da beklememek için hemen Microsoft Edge'den arkadaşlar istediğiniz kadar sınırsız Gmail açabiliyorsunuz arkadaşlar. Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla video için takipte kalın. Hoşça kalın.